Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Değerli Ribat F M ailesi, yine bir sorularla İlmihal programıyla sizlerle beraberiz. Ben program yapımcınız ve sunucunuz Harun Çelikel. İnşallah sizden gelen soruları değerli hocamızla değerlendireceğiz. Sorularla İlmihal programında biliyorsunuz fıkhi soruları değerlendiriyoruz. Bugünkü stüdyo konuğum her zamanki gibi Meram Başvaizi Mehmet Erşahin hocamızla birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam, bizler de iyiyiz. Allah'ın rahmeti, bereketi, lütfu hepimizin üzerine olsun hocam.
Amin.
Hocam e, gelen sorularla inşallah başlayalım. E, ve ilk sorumu sorayım hocam size. Hocam, erkekler cuma namazından çıkmadan kadınlar da öğle namazını kılabilir mi hocam?
Kılabilir. Kadınlar ve kendilerine cuma namazı farz olmayan hasta ve benzeri kimseler, öğle namazının, cuma namazının vakti girdikten sonra imam cuma namazını bitirmeden önce kendi evlerinde öğle namazını kılarlarsa bu namaz geçerlidir. Çünkü öğle namazı vakti girmiştir. Kendilerine cuma namazı farz olmayan bu gruptakilerin şehirde veya şehir hükmünde olan bir yerde öğle namazında cemaat yapmaları ise mekruhtur. Kendi başlarına kılmalıdırlar.
Kadınlar değil mi hocam?
Evet. Kendisine cuma namazı farz olan bir kimse veya hastalar hastanede diyelim iki üç hasta bir araya geldi. Cemaatle namaz kılmak istese cuma saatinde camilerde cuma kılınırken bu mekruh sayılmıştır. Herkes kendisi kılacak. Kendisine cuma namazı farz olan bir kimse özürsüz olarak cumaya gitmezse, imam cuma namazını bitirmeden önce kendi evinde o günkü öğle namazını kılarsa, Hanefi alimlerimize göre bu namaz geçerlidir. Fakat cumaya gitmediği için, bile bile cuma namazını kılmadığı için, cumayı terk ettiği için günahkardır. Büyük günah işlemiştir. Tövbe istiğfar etmesi ve bir sonraki cumaya ve sonraki haftalardaki cuma günleri cuma namazına gitmesi gerekir. Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi nakledilmiştir. Kim üç cuma üst üste cuma namazını terk ederse onun kalbi mühürlenir diye geçiyor. Allah muhafaza eylesin. Onun için namazlara, özellikle cuma namazına dikkatle devam etmek gerekir.
Peki hocam, e, her cuma seyahat eden birisi cuma günleri başka ile gidiyor. E, cuma namazlar yolcu olduğu için e, üç cuma üst üste geldi.
Yolcu olduğu için farz değil. O, ona zaten farz değil. Yolcu olduğu için doksan kilometreyi aşan yolculuklarda mesela otobüs şoförlerimiz, tır şoförlerimiz, kamyon şoförlerimiz bu durumdadır.
Anladım.
Veya sürekli pazarlamacılar eğer cuma günü de yollara gidiyorlarsa, sefer halinde iseler onlara cuma namazı farz değildir.
Devamlı gidip geldikleri için.
Kılmak isterlerse teşvik ediyoruz.
Cuma'yı kılarlarsa öğleyi kılmış sayılıyorlar. Tekrar öğle namazını kılmaları gerekmez. Teşvik ediyoruz. Farz olmasa bile kılarlarsa büyük sevap kazanırlar. Çünkü cuma namazında büyük sevap, fazilet, bereket vardır.
Hocam Şafiler öğle namazı kılıyor cuma gününde.
Ona zuhru ahir diyoruz işte.
Evet hocam.
Bir şehirde, tek bir camide cuma kılmak gerekir görüşünden hareketle eğer kıldığımız cuma olmadıysa yerine öğleyi kılalım düşüncesiyle zuhru ahiri, hatta bazı şehirlerde cemaatle kılanların olduğunu biliyoruz. Bu Şafiilerin kendi görüşüdür. Saygı duyuyoruz. Kılmak isteyen Diyanet'in fetvasına göre de kılabilir. Ama Hanefilerde cemaatle kılınması uygulaması yoktur. Zuhru ahir kılmak isteyen kılabilir. Ama Peygamberimizin, sahabe-i kiram efendilerimizin böyle bir namazı kılmadığı da bilinmelidir. Bunun bid'at olduğunu İslam alimlerimizin büyük bir kısmı ifade etmektedir. Özellikle Mescid-i Haram'a gittiği halde, Mescid-i Nebevi'ye gittiği halde, hacca umreye gidip de orada zuhru ahir namazı kılmaya kalkan hacılarımız, umrecilerimiz olmaktadır. Eğer bizim cumamız Mescid-i Haram'da ve Mescid-i Nebevi'de bile olmuyorsa hiçbir yerde olmaz. Ben buna katılmıyorum. Zuhru ahir namazını Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de asla kılmamak gerekir. Bunun yerine günümüzde artık bu yerleşmiş, bazı illerde kaldırıldı ama örneğin Konya'mızda devam ediyor. Kılmak isteyene de engel olmamak lazım. Kılmak istemeyenlere de niye kılmıyorsun denmez. Bizim tavsiyemiz bunun yerine kaza namazı kılsın. Kaza namazı borcu olanlar diye tavsiye ediyoruz.
Evet hocam. Teşekkür ederim.
Kendisine cuma namazı farz olan bir kişi özürsüz olarak cumaya gitmezse, İmam cuma namazını bitirmeden önce kendisi evinde veya iş yerinde o günkü öğle namazını kılarsa Hanefilere göre bu namazı geçerlidir. Cuma'ya gitmediği için büyük günah işlemiştir dedik. Diğer üç mezhebe, yani Şafii, Maliki, Hanbelilere ve Hanefilerden İmam Züfer'e göre ise bu kişinin kıldığı öğle namazı geçersizdir.
Cuma'ya bile bile gitmediği için.
Cuma namazı kılındıktan sonra tekrar kılmalıdır. Yani tam cuma saatinde camide bulunması gerekirken bu kişi öğleyi kendi evinde veya iş yerinde kılıyor.
Evet.
Çoğunluğa göre bunun namazı, öğle namazı o saatte kıldığı namaz geçersizdir. Cuma namazı bitecek, cemaat dağılacak, geç kaldığı için nasıl bir kişi camiye gittiğinde, cumaya yetişemediğinde öğleyi kılması gerekiyorsa o da aynı durumda olacağından daha sonra kılması gerekir diyorlar.
Evet.
Ayrıca tövbe istiğfar etmesi gerekir cumaya gitmediği için. Günümüzde mesela cumasızlar dediğimiz bir grup var.
<laughs> Maalesef hocam.
Dilerseniz bu konuya da girelim, çok soruluyor.
Girelim hocam. Çok soru geliyor maalesef.
Şimdi cuma namazı kılmayan bir grup var. Bu ülkede cuma namazı kılınmaz diyorlar bunlar. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki ayetini adeta inkar edercesine Ayette öyle bir şey yazmıyor. Şu ülkede olursanız cuma kılınmaz, şu ülkede olursanız kılınır diye bir Darül Harp'teyiz diyor, Darül İslam'da kılmak gerekir diye bir kendilerine göre anlayış geliştirmişler ama ayette hiç öyle yazmıyor.
Darul Erkam'dayız diyorlar da hocam. Evet.
Bunlar bir de hiç mezhep tanımayan kimseler. Yani Hanefi'yi tanımazlar, Şafii'yi tanımazlar, hiçbir mezhebe bağlı olmadıklarını söylerler. Sadece Kur'an'a bağlı olduklarını ifade ederler. Hatta bir kısmı hadisleri de inkar eder. Madem Kur'an-ı Kerim'e tabisiniz, o zaman Cuma suresindeki ayete bakın.
Ediyor, ediyor hocam.
Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İzâ nudiye lissalâti min yevmil cumu'ati, Cuma günü namaza çağrıldığınızda, yani Cuma ezanı okunduğunda, fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'a, hemen alışverişi bırakın, Allah'ı zikretmeye koşun. Yani Cuma hutbesini dinlemeye, Cuma namazını kılmaya koşun buyuruyor Allahu Teala. Bunlar kılınmaz diyor. Allah'ın emrine aykırı fetva vermiş oluyorlar. İnsanları sapıtma yolunda çok büyük bir yanlışa imza atmış oluyorlar. Cuma namazı kılmak isteyen Müslümanlara engel olduklarından dolayı, kendileri kılmadıkları gibi kılmak isteyenlere de engel olmaya çalıştıklarından dolayı çok büyük bir haram işlemiş oluyorlar. Onları tövbe ve istiğfara, cuma namazını kılmaya davet ediyoruz ve Kur'an'a uymaya davet ediyoruz.
Hocam duyuyoruz, bir kendi aralarında toplanıyorlarmış, ee, bir sahraya gidip oturuyorlarmış, namaz kılıyorlarmış diye duyuyoruz. Aynı zamanda böyle kimseler hocam, konu açıldı, hakkınızı helal edin. Herkese kafir demekle e, büyük yanlış yapıyorlar.
Büyük yanlıştır. Çok yanlıştır.
E, ve kendilerinden başka Müslüman görmüyorlar kimseyi.
Peygamber Efendimiz uyarmış. Evet, bunlar taassuptur. Müslümanları bölmeye, parçalamaya yönelik çok yanlış fetvalardır. Çok sakıncalıdır. Bunlar maalesef Hazreti Ali Efendimiz döneminden itibaren hariciler diye başlayan böyle radikal bir grup olarak tarihte başlamışlar. Hazreti Ali Efendimiz'e bile kafir diyen bir gruptur bunlar. Allah bunların şerrinden bütün ümmeti Muhammed'i hepimizi muhafaza eylesin.
Amin. Amin.
Onlara asla uymamak gerekir.
Allah razı olsun. Hocam sorumuza devam edelim inşallah. Hocam cuma ve bayram namazı gibi ibadetlerden e, yaptığımız takdirde geç gelen kimseler oluyor. Yani cuma namazına veya bayram namazına yetişemedi. İmam tam selam verdikten sonra yetişti. Bu kişi e, bu namazları kılmadığı için e, rekatları nasıl kılmalıdır?
Peki.
Yetişemediği için namazı kılabilir mi? Ne yapması gerekiyor?
Cuma namazına imam selam vermeden önce yetişen kişi cuma namazına yetişmiş sayılır. Bu kişi imamın selam vermesinden sonra namazını kendisi tamamlar.
Yani normal kılabilir.
Evet.
Yetiştiği için değil mi hocam?
İmamın selamından sonra camiye gelen kişi cuma namazını kılamaz. Çünkü cumanın cemaatle kılınma mecburiyeti vardır. Öğle namazını kılar.
Buna göre cuma namazının bir rekatına yetişen kişi imamın selamından sonra, imam selam verdikten sonra ayağa kalkar, bir rekat daha kılar ve selam verir. Tahiyyatı oturur, Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena dualarını okur, sağa ve sola selam verir. Kendi başına kıldığı bu rekatta da önce Besmele, Euzu Besmele, Fatiha'yı, Fatiha'ya ek bir sureyi, Zamm-ı Sure dediğimiz ek bir sureyi veya birkaç ayeti okur. İmama teşehhütte yetişmiş olan imamın selamından sonra ayağa kalkar, iki rekat kılar ve selam verir. Böylece cuma namazını tamamlamış olur. Bu Din İşleri Yüksek Kurulumuzun verdiği resmi yazılı fetvadır. Maliki ve Şafiilere göre ise Cuma'ya yetişmiş sayılabilmek için en az bir rekatı imamla birlikte kılmak gerekir. Demek ki Maliki ve Şafiilerde farklı bir görüş var. Hanefi mezhebinden farklı bir görüş var. Cuma'ya yetişmiş olabilmek için en az imamla bir rekatı kılmış olmak gerekmektedir. Buna göre imama ikinci rekatın rükûndan doğrulduktan sonra yetişirse, biliyorsunuz camiye gittiğinizde imam rükûdayken siz tekbir alıp, tekbiri ayakta alıp rükûya yetiştiğiniz takdirde o rekata yetişmiş sayılıyorsunuz. Ama imam başını rükûdan kaldırdığı an, Semiallahu limen hamide dediği anda bir kişi imama uymaya kalkarsa o rekatı kaçırmış sayılır. İşte diyorlar ki ikinci rekatın rükûndan doğrulduktan sonra imama yetişen kişi namazını öğle namazı olarak dörde tamamlamalıdır. Bu kimin görüşü? Maliki ve Şafiilerin görüşüdür.
Teşekkür ederiz hocam. Diğer bir sorumuz hocam. Cami dışında, kırda, sahrada cemaat oluşturarak cuma namazı kılınabilir mi hocam?
Bu çok sorulan bir sorudur.
Evet.
Özellikle tarlada, şantiyede çalışan işçilerimiz
Evet.
bize bu soruyu sormaktadırlar. İslam alimlerimizin çoğunluğuna göre cuma namazı yerleşim yerinde, binaların bulunduğu bölgede kılınabilmektedir. Hanbelilere göre ise yerleşim yerine yakın sahrada da cuma namazı kılınabilir. Cuma namazının yerleşim bölgesinde kılınmasını gerekli görenler Malikilerdir. Mutlaka yerleşim merkezinde kılınmalı. Hatta Camide ve mescitte kılınmalıdır, başka yerde olmaz derler Malikiler. Diğer alimlere göre ise yerleşim yerinde kılınması yeterlidir. Camide kılınması şart değildir. Diyelim ki cemaat camiyi almadı. Caminin yanında veya bir değişik bir yerde herkesin gelip namaz kılabileceği düz bir alanda, musalla adı veriyoruz, geniş bir arazide cemaat çok kalabalık, diyelim ki on binler geldi, yüz binler geldi. Böyle geniş bir alanda ses sistemleriyle cuma namazı kılınması caiz midir? Çoğunluğa göre caizdir. Sadece Malikiler diyor ki mutlaka yerleşim merkezinde ve camide kılınmalıdır.
Teşekkür ederim hocam. Hocam, cemaatin çoğalması için cuma namazı geciktirilebilir mi? Yani cemaat az e, ve denildi ki büyük bir grup gelecek. Misal veriyorum hocam.
Evet.
E, cuma namazını geciktirebilir mi imam hocam?
Namazların vakitleri Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber Efendimiz'e öğretilmiştir. Cebrail aleyhisselam bir gün namazı bir defa ilk vakitinde, ilk vakitlerinde kıldırmış. Bir defa da son vakitlerinde, diğer bir gün son vakitlerinde kıldırmış ve namazların ilk ve son vakitlerini Peygamber Efendimiz'e öğretmiştir. İşte bu iki vakit arasında geçen süreler namazın vakitleridir buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz de ashabına bu vakitleri bizzat uygulayarak göstermiştir. Beş vakit namazın nasıl kılınacağını, hangi vakitlerde kılınacağını Peygamberimiz sözlü ve uygulamalı bir şekilde öğretmiştir. Cuma namazının vakti, öğle namazının vaktidir. Cuma namazı bu vakit içinde kılındığı takdirde geçerli olur. Namazların vaktin başlangıcında kılınması daha faziletli olmakla birlikte, çünkü Peygamberimize soruluyor, hangi amel daha faziletlidir ya Resulallah? Es-salatu ala vaktiha veya li vaktiha diye iki rivayet var.
Allah Allah.
Vaktinde kılınan namazdır. Bir rivayette de fi evveli vaktiha, li evveli vaktiha, ilk vaktinde kılınan, yani namaz vakti girer girmez vaktin ilk kısmında kılınan namaz daha faziletlidir buyurmuş Peygamberimiz. Onun için İslam alimlerimiz diyor ki namaz vakti girer girmez, cuma namazı vakti girer girmez ilk vaktinde kılınması faziletli olmakla birlikte daha çok cemaat katılacaksa biraz beklemenin caiz olduğunu, cemaatin katılımının gerçekleşmesi için cuma namazının biraz geciktirilmesinde bir sakınca bulunmadığını ifade etmektedirler. Buna göre cemaatin durumu veya mesai saatleri dikkate alınarak cuma namazının cemaatin en çok katılabileceği saatte kıldırılması caizdir. Hatta bunun daha uygun olacağı da söylenebilir.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Hocam e, diğer bir sorumuz, iş yeri ve apartman altındaki mescitlerde cuma namazı kılınabilir mi hocam?
Girmek isteyen her Müslümana açık olmak şartıyla ve ilgili mercilerden izin alınması kaydıyla iş yeri veya apartmanların namaz için ayrılan bölümlerinde, mescitlerde cuma namazı kılınması caizdir. Fetvasını Din İşleri Yüksek Kurulumuz vermiştir.
Teşekkür ederim hocam. Hocam cuma günü ve cuma vakti çalışmanın ve bu vakitte elde edilen kazancın hükmü nedir? Bu çok önemli bir soru hocam.
Evet.
Ee, bayağı bir soru geliyor bu e, konuyla ilgili. Buyurun hocam.
Cuma namazı kitap yani Kur'an-ı Kerim, sünnet ve icma ile sabittir. Hutbeyi de içeren cemaatle kılınan iki rekatlı ve diğer namazlardan farklı özellikler taşıyan her mükellefin yerine getirmesi gereken farz-ı ayın bir namazdır. Erkek Müslümanlara farz-ı ayın olduğunu ifade etmiştik. Allahü Teala cuma namazı vaktinde çalışma ve alışveriş yapmayla ilgili olarak ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati min yevmil cumu'ati, Cuma günü namaz için çağrı yapıldığında fes'av ila zikrillahi ve zerul bey'a, alışverişi bırakın hemen Allah'ı anmaya koşun. Zalikum hayrul lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Feiza kudiyetis salatu, namaz kılınınca fenteşiru fil ardı, yeryüzüne dağılın. Vebtegû min fadlillah, Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın. Vezkurullaha kethiren leallekum tuflihun. Allah'ı çok zikredin ki kurtuluşa eresiniz buyuruyor.
Evet hocam.
Burada vezerul bey'a, alışverişi bırakın emri açık bir emirdir. Dolayısıyla bu ayeti kerimeden anlaşıldığına göre cuma namazından önce ve sonra çalışmak ve alışveriş, alışveriş yapmakta bir sakınca yoktur. Ancak cuma namazı kılmakla yükümlü olanların cuma saatinde, yani cuma hutbesinin okunduğu anda ve cuma namazının farzının cemaatle kılındığı esnada alışverişi terk etmeleri ve camiye gitmeleri gerekir. Bu itibarla cuma namazı kılmakla yükümlü olmayanlar, kadınlar, hastalar, camiye gidememiş ama ağır durumda, yine de bu durumda gidememiş, alışveriş yapmak istiyor bu saatte. Mesela hastanın evine satıcı gelmiş veya sipariş vermiş, o anda sipariş vermiş, ödemeyi o anda yapıyor. Bunlar Yapabilirler mi? Yapabilirler. Çünkü onlara cuma namazı farz değil.
Evet hocam.
Şu kadar var ki cuma namazı kılmakla yükümlü olanların cuma saatinde alışverişle meşgul olmaları tahrimen mekruhtur. Harama yakın mekruhtur. Bazı İslam alimlerine göre de haramdır. Ancak yapılan alışverişle elde edilen kazanç helaldir fetvası verilmiş. Ayrıca cuma namazı kılmakla dinen yükümlü olan satıcının iş yerinde cuma namazı kılmakla yükümlü olmayan kişiyi çalıştırmasında bir sakınca bulunmamaktadır.
Hocam diğer bir sorumuz. İş vaktinin cumaya denk gelmesi, cuma namazını kılmamak için geçerli bir mazeret olabilir mi hocam?
Evet.
Bu da çokça sorulan bir soru hocam.
Cuma namazı hür, mazereti olmayan, mukim olan her Müslümana, burada mazereti olmayan derken hasta olmayan, yani cumaya
Evet hocam.
gidemeyecek durumda olana cuma farz değil.
Yatalak yani hocam.
Evet. Tabi.
Grip olan da cumaya gitmesin değildir yani.
Yok, ona farz.
Evet hocam.
Grip, grip olana farz ama ağır hasta, diyelim ki yoğun bakımda yatıyor, hastanede yatıyor, cumaya gitmesi hastalığının artmasına yol açacaksa, doktorlar gidemezsin diyorsa, o tip e, hastalar için söylüyoruz.
Yataklı hasta yani. Evet.
Veya evinde ağır hasta, baygın yatıyor, cumaya gidecek durumu yok. Bunlar mazeretli sayılıyor. Ama mazereti yoksa, yolcu değilse, tekrar ediyoruz, yolcu değilse, bu durumdaki Müslüman erkeklere cuma namazını kılmak farz-ı ayın kabul edilmiştir. Ayrıca hadis kaynaklarımızda cumanın fazileti, kuvvetli bir farz olduğu, bu namazı özürsüz olarak terk etmenin büyük günah sayıldığı konusunda sahih hadisler bulunmaktadır. Önemsemeyerek üç cumayı terk eden kimsenin kalbini Allah mühürler diye geçiyor. Ebu Davud, İbn Mace, Tirmizi, Nesai'de geçen bir hadis-i şerifte. Yine bir takım kimseler ya cuma namazını terk etmekten vazgeçerler ya da Allah onların kalplerini mühürler, artık onlar gafillerden olurlar diye daha ağır bir hadis-i şerif var. Müslim, Cuma kırk, Nesai Cuma ikide geçiyor. Bu hadis-i şerifler cuma namazını terk etmenin bir Müslüman için ne kadar sakıncalı olduğunu, ne büyük günah olduğunu ifade etmektedir. Yüce dinimiz İslam'a göre hasta ve yolcu olanlarla stratejik önemi haiz yerlerde hizmet verenler hariç, diyelim ki acilde çalışan bir doktor, Ameliyat var, ameliyatta görevi olan bir doktor veya hemşire,
Veya hocam nöbet bekleyen bir asker orayı terk ederse?
işte nöbet bekleyen asker, bunlara cuma namazı o anda farz olmuyor. Çünkü bunların olağanüstü mazeretleri var. Akıllı, ergenlik çağına gelmiş her Müslüman erkeğe, bunların dışındaki akıllı, ergenlik çağına gelmiş her Müslüman erkeğe cuma namazı kılmak farzdır. Hürriyeti bağlanmış, kısıtlanmış veya namaza gitmesi sebebiyle işinden olma ihtimali olan kimse için bu durum geçici bir mazeret sayılmaktadır. Bu halde olan kimsenin en uygun zamanda namazını kılabileceği bir iş araması gerekmektedir diyor Diyanet İşleri Başkanlığımız, Din İşleri Yüksek Kurulumuz. Şunu da ifade edelim. Bu konular daha önce de gündeme gelmişti. İşverenlerin, fabrikaların, iş yerlerinin çalışanlarına, memurlara, işçilere cuma namazını kılmalarını engelleme hakları yoktur.
Değerli Ribat F M ailesi, şimdi kısa bir aramız olacak hocam. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.